Hadi go, haydi bakalım. İdris daha gelmedi, İdris daha gelmedi. Aboneler burada mısınız? Başlayalım mı? Go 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 go. Evet, buradayız. Hadi go, sohbet, sohbet muhabbet. Hadi. Traliçe 8. ay hoş geldin. Yoyo -Yo, abone olmuş 06LCP hoş geldin. Max Chain, Minik, Marveit, abone olmuş. Apoli, Deniz, Yaşam Perisi, Sicilya Peri, Batukrips, Batuluja, Lemonkan, Denfor Aden, Zeyno hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex. Zafer akç abi nikim, nikim çok iyi kardeşim. şimdi. Çayla güvenli sürüşü sunar. Selam ben Zafer Akçay. Başlayalım bugün. Saygılar hocam. Merhabalar. De programımıza bakalım İlk olarak. Azizle sürüyoruz. Geniş bir yol, üç şeritli bir yol. Aziz de normal bir süratte ilerliyor. Çok hızlı da değil. Ama bakın şimdi ne oluyor? Bakın. Burası Ankara. Burası Ankara. Burası Ankara. Ankara burası. Bence Ankara. Normal bir süratte ilerliyor. Çok hızlı da değil. Abi ama 50 p gözükmüyor ki ya. Ama A, 06, mu? 06 mı? 06 mı Ne o? <laughs> Bence Ankara. Bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına. Şu an video YouTube'dan izleyenler diyor ki ya daha olay olmadı 50 kere durdurdu diyor. Durdurmayacağım. İlerliyor çok hızlı da değil ama bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına. <laughs> İnanılmaz bir kaza. Ne oldu? Nereden geldi o araba? O siktir lan. Ne oldu oğlum? Niye öyle geldi o araba belli değil ama bakın inceliklere baktığımızda şimdi aynaya bakın. Arabalara zaten makas atarak geldi la araba. O araba sağ şeritte ve onun da sağına makas atarak giriyor. Yani beyaz araba orta şeritte de onun da sağına ondan sonra kontrolü kaybediyor. Çünkü bu geliş normal geliş değil. Kayarak makas atıyor kontrol. anladın mı? O arabaya ani makasa girdiği gibi götü attı. Tüm böyle olan Aziz oluyor. Ne yapalım? Aziz iyi miymiş ya? Kurtulabilir miydi? Şu hiç girmeyeceğim. Allah'tan giymiş. Serkan'la devam edelim. Arabasında Serkan soldaki okula girecek. Sinyalini veriyor sol dönmek için. Şeritte kesik girmeye başlıyor. Otobüs arkadaşımız dümdüz gitmek üzere ne kask var ne bir şey Allah korusun o kafasını bir çarpsa o kaldırır. Ölür bu arada direkt tek yer la. Onun kenarına var ya karpuz gibi açılır. Bak şimdi burada yani tek şeritli bir yol zaten oradan gidiyorsun yavaş git bari. Bari yavaş git. Kontrollü git. Gitme de. Şimdi buraya artık dönüş başladıktan sonra sen hiçbir şey olmayacakmış gibi oraya girersen Yazıklar. böyle abi. de geri boylarsın. Aman arkadaşlar dikkat gözünü seveyim. Ben kaçar. Eyvallah Berat'ım görüşürüz. Allah'tan bir şey olmaz. Vallahi yapışır. Kafası yarılır Berk gider ya. Berk kapalı alana gitmiş. Orada ne yapmış? Motor Teker test. Çalışıyor. Hadi kaldırdık. Aynalarda Doberman. Allah Allah. Yalnız güzel Allah kaldırdı ha. Düşüyor. <laughs> Şimdi şunu dinlemiş. Kapalı alanda yapın falan diyorum. Kimseye zarar vermeyin falan diyorum. Bunu dinlemiş. Çünkü yapmayın desem de yapacak. Ama giyineceksin. Full koruma olacaksın. Motorun da full kol Elim eli full soyuldu bu arada. çünkü düşeceksin böyle öğrenmeye kalkınca. Düşe kalk olacak o öğrenme. İşte bak eller kollar bacaklar. Hem kendin giyineceksin hem motoru da giyeceksin. Böyle kurumasız motorla bu hareketler yapılmaz. Berk'cim olan para ne olur motor ne olur yazık günah değil mi? Ben yani gençsiniz anlıyorum ama üstünde mont bile yok. Ooo gitmiş de motorun o parça. şeyin tam olmak zorunda. Abi 13 oldu. Ne 13 oldu? Arslan. Ne o? Anlamadım lan. Abi 13.000 oldu amına koyayım. Arslan. İyi misin? Arslan. İnce hesap postundan bahsediyor anladım da. Niye? <laughs> Hala neden o peşindesin? Konuyu kapadık Arslan. Sakin ol Arslan. <laughs> Tatlı kardeşim. Yanaklarını yerim senin. Ağzına sıçtık videoda. 10 dakika durduk ya. Buraları kesin abi YouTube atarken ya. Buraları kesin. YouTube'da izleyen adam rahatsız olur bundan ya. Devam edelim. Gençlerle uğraşıyoruz. Kemal Zamparlak. Emin'le Emin burada bak. Bak bak. Bütün motorcuların yaptığı şeyi yapıyor. Oradan kaynak olup... Hadi dolayı. bakalım. Şimdi ne olacak Ondan ama? Şimdi ne olacak? Arkadan dolayı. geldi motorcu. Şimdi arabalar dururken bunu yapmak tabii çok zevkli bir şey motor kullanıyorum, geçiyorum. Zevkli bir şey. Ama her an Polis her şeyin olabileceğini de düşünmek A lazım. Senin gibi ara dere seven başka motorcu yok mu? Var. Onlar da o ara dere yapıyorlar işte. Bak şimdi hani benim e, ne beklenir var ya sonunda burada yapsam, şu anda sorsaydım size ne beklenir diye. Birçoğunuz o minibüsün önünden bir motor gelir derdiniz. Derdik. Bu arada direkt derdim. Demez miydiniz arkadaşlar? Direkt ve gerçekten de oluyor. O arkadaş bakıyor mu sahana? Bakmıyor. E baksın efendim. E baksın efendim de senin de orada olmaya hakkın yok. Baksın tabii ki baksın ama değil mi? Ya millet çok şey la. Korkusuzca hırsız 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 hırsız, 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 hırsız sürüyorlar. Ne gerek var la? Hüseyin'le devam. Hüseyin flaşörler ya. Neden bilmiyorum. Arkadaşı da var. Böyle bir yolu kaplama durumları var falan. Anlamadım ben bu işi ama. Bir şekilde geçiyorlar. O orada Aaaa. bir araba yasak dönüş yapıyor falan. Uzak ama ya. Uzak. Ama Hüseyin dala falan. <laughs> Hüseyin içerik çıkarıyor. Bir cezalandırayım diyor. Bir ne yapıyorsun? Oha! <laughs> Burada bir şey yapıyor. Sile arada kılıveriyordu Allah'a bak şimdi bak. Adam niye öyle bir şey yaptı la? <laughs> bak, bilinçli mi bilinçsiz mi bilmiyorum. Ama Hüseyin. Bayağı bilinçli yaptı bence ha. Hüseyin çok sinirleniyor. Arabayı durduruyor. Bakın şu yaptığımız hareket ehliyete el konma olayı artık. Sen... Evet şu an bunu yaparsa artık ehliyete el konuluyor biliyorsunuz değil mi? Yeni yasa geçmiş herhalde. Sen böyle arabanın üstüne yürürsen ehliyetine el konulur. Buradan kimin çıkacağını da bilemezsin. Bir arkadaşımız bir engel arkadaşımız çıkıyor. Bak bacağı yok gözü yok. Ha Bu vaziyette nasıl araba kullanıyor onu bilmiyorum ama gerçekten yap Ne oldu lan? Ve güzel bir yolda Rider Black Cat sürüyor. Vay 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 vay. Haydi yardıralım gidelim virajlı da yol ne kadar da güzel. az o mavi detayları çok güzel duruyor ha. Bugün iş yerimin önünde bir tırın bir tanesi daha dün alınmış sıfır arabayı pert etti durduğu yerde. Babam mesela o yüzden iş yerine hiç şeyle gitmek istemiyor. Arabasıyla gitmek hiç istemiyor. Bizim orada da full tır mır kamyon deşiyor geçiyor arabaları. Aman boşta Yapıştır gidelim. Tatlı virajlar çünkü bunlar. Böyle 30 derece sağ, 40 derece sola falan tatlı bir şey. Ama kesin araba gelecek açıktan. Tatlının sonrası acı olabiliyor. Neden? Çünkü beklemediğin kadar keskin bir viraj gelince eğer ne yapacağını bilmiyorsan çalıyorsun, fren, miren, bariyere yapışıyorsun. Ayağa Değil gitti ha. Şimdi bak orayı buldum. Sarı yerde. Bu bu dönüş gibi neredeyse. Yani bir 140-150. Bak basit virajlardan geliyor. Ondan sonra 140-150 derecelik bir viraj var o. E sen şimdi limit noktasını kullanmayı bilmiyorsan viraj çok tehlikeli tabii senin için. Uçurur la aşağı bile. Aman diyeyim arkadaşlar. Görebildiğiniz kadar sürün. Olur mu? Bak şimdi burada bir şey yok. Hadi bu araya da girdi bunu görmezden geldik. Bak şöyle yaptık şöyle. Hadi görmedik onu. Çıktım burada bak. Basit bir viraj. 45-50 derece. Bir tane daha o şekilde bir sabit. Evet rahat. Yılan gibi gidiyor yok. Ama Mert selamlar kardeşim. İyi yayınlar olsun. Valo'da gelebilirim. Valo, şey Valo oynamıyoruz ki ya. Bak şimdi durdum. Bak bu yavaşla diyor. Yavaşla diyor, değil mi bu? Tık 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 tık. yarıyor şey biliyor musun? Ha biliyor musunuz? Ya sizi yavaşlatmaya yarıyor. Diyor ki yavaşla ileride bir şey var. Tık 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 tık. E senin umurunda mı? Değil. Fren nasıl fren? Ben yani böyle ya bu fren ne işe yarar? Şöyle. Yaramaz. Aslan görüşürüz. Göstermiyorum ama gitmiş. Elde ben de incecik çünkü. Çok büyük geçmiş olsun genç arkadaşım. Sen beni dinle gel. Berkan. Papa. Bu mu haftanın yardımcıları? Berkan olabilir mi? Olabilir. Vallahi 150 160 gidiyor şu yolda. Evet. Bak burada bir makas geldi. Hop. Şu anda. E ikinci. Hani böyle kurtarış Oo. videoları biliyorsunuz ya, alın size bir tane Berkan'ın kurtarış videosu. Yalnız iyi kurtardı ha! Vallahi gidiyordu! Bizim burada motor kazası oldu, Emre diye çocuk önüne aniden atlayan yaya çarpmamak için kaçıyor. Yan tarafta park halindeki arabaya çarpmamak için kaçıyor. Dükkana giriyor, boynu kesiliyor. Oo. Ne diyor oğlu? oğlum? Çok kızıyor. Çok kızıyor, oradan dönülür mü diyor ama... Şimdi bir dakika, benim de Berkan'a soruyorum. Berkancım. Kaçla gidiyorsun burada? 154 ile gidiyorsun. 154. Abi Kaçla ya. git diyor trafik sana? 30. 30. İleride diyor ışık var. 30'a sen 130'a düşüyorsun önce. Ha? Ne diyor trafik sana? Yavaş. Yavaş ünlem yavaş. Çünkü ışık var. Çünkü orada Oo, insanlar yön Gidiyordu ha. gidiyordu. Sen dinliyor musun Berkan? <laughs> Dinlemiyorsun. Mert hazır bir video izledikten küçükten beri hayal bir motor almayı şu an beyaz motor bugün aldım. Satın, Vay, hayırlı, hayırlı olsun. Şimdikmişü, şu an soğuktur orası da bak şimdi dönüyor of yerde parlak, şak yani. dedi gitti. Hayır, bunu bana yolladı demiş ki, vallahi anlamadım demiş. Anlamazsın zaten öyle düşersin işte bu yerlerde. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler var. Parıl, parıl, parlıyor. Birincisi zeminde bir parlaklık olup olmadığına dikkat edeceğiz. Var mı parlaklık bence bari? Var var, şurada bayağı var ya var. Başka bir şey daha var orada. Bak. O fiyatik birleşim yeri metal. Metal orası. Pik kayarsın. Oradan mı kaygandan mı bilmiyorum. Ama gör. Parın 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 dedi orası ya. Evren. E5. D100. D100 diyelim. D100 daha doğru. D100'de hiç sevmediğim şu sol boşluktan gidiyor. Hakikaten sevmiyorum ve önermiyorum. Bak. Adam indi falan. Öteki durdu. Ne <laughs> <laughs> vermiyorum. Pakistan gibi herkes kafasına göre hareket ediyor la. Bak. Adam durdu falan. <laughs> Öteki durdu. Evren durdu. Ver işte Vurmamak için de düştü garibim ne yapsın. Öndeki niye durdu? Adama bir şey söyleyecek büyük ihtimal. Ya adam orada inebilir mi? midesi bulanmış olabilir. Tükürmek için inmiş olabilir. Şimdi bak şu ya ya gitse buraya tükürmek için evren ona patlatmayacak mı kütleye? Bu insanlar orada soldan bir şey beklemiyorlar arkadaşlar. Siz orayı kendi evet, orada oynunuz. Kim bekler arkadaşlar? Ben araba sürücüsüyüm. Ben hiç böyle bir şey beklemem yani. Solda, sol En sol şeritteysem solumdan bir şeyin gelmesini doğal olarak beklememem lazım zaten. Saçma yani. Zannediyorsunuz ama değil. İnsanlar beklemiyorlar bak. Dikkat. Sercan nasıl eli? Hem şimdi beyaz arabaya dikkat. Burası bu, Ankara. burası Ankara. Açıldı bir döndü. Sercan'a küt diye vurdu. Sercan da şaşırdı. Hoppala nasıl oldu? Ama hakikaten nasıl oldu? En oldu solun ha? solundasın. Bebe. Yaşam kentin ora bura. Birader. Çünkü ehliyetsiz. Çünkü genç. Ha bu, bebe, bebe kendi kendine bir şey mi deniyor? Araba gitti ama. Ne diyeceksin şimdi? Babana ne diyeceğim? Babanın da arabası da bu senin. Ne diyeceğim baba? Ha? Kaçacak bence o bebe. Oğlum kesin yan vermeyi deneyecekti değil mi? Benim de aklıma o geldi biliyor musun Sait? Dikkat edelim. Attention. Bura İstanbul. Şeyin orası. Çekmeköy. Please. Şimdi Air Rider burada bir sol çekti. Sonra bir gazlayarak sağ çekecek ama araba otobüs durmuş. Ama bir yani, kurtardı. Kurtarıyor. Ya arkadaşlar bak şöyle fren yapalım. Bu buraya Takılır bir kere ya, ya yani bu seni durdurmaz, takılır. Vazgeçin şundan lütfen. Neyse kıvırıyor da oradan kurtarıyor. Emir, iyi, yola da bak. Hem gece hem ya. Ama şu öndeki direkt araba kaydı gitti. Tebrik ediyorum bak. Önde araç var durunca Emir'i görüyor ve çıkmıyor. Allah yüzde yüz arabalar çıkana tebrik ediyorum. Aa. Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir şey etmiyorum. <laughs> <laughs> O kadar güzel bir hareketten sonra taksicinin davarlığa bak. Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir şey etmiyorum. Ben görmüyor musun? Lan motor karşı. <laughs> Taksicilerin %70'i 80'i davar zaten oğlum ben ya. geliyor görmüyor musun? Yolu onlar yönetiyor. Yine, Dolmuş şu taksici servis için kaçacaksın. Bak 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 çıkışa bak ya o kadar paralel çıkılır mı? E, lastik ne yapsın şöyle bir açılıp çıksana bari çıkacaksın. Oo bu kazaya çok üzüldüm ya. Arkadan gelip şu hale bak. Ne Ne ya? oldu lan? Bunlar tehlikeli işte bak. Deminki videoda utanmadık mı? Onda da utandık da. Biraz daha utanalım. Göndermiş bize Berit. Bak şimdi. Minibüse bak minibüse hoppala <laughs> hoppala polis diyor <laughs> polis de bunu yapmaz, <laughs> de bunu yapmaz diyor ama bilemedim e, herhangi bir ışık polis yok çünkü yapmış. herhangi bir siren de yok Işık ve Neyse, siren yoksa normal araçtır. Koydur, bu bir davarlık seviyesi la? Fuat alt geçitten çıkıyor karşıda kırmızı yanıyor yavaşlayıp duracak ama bu center durmuyor. bak Orada bir de bak belediye işçisi var yazık bekliyor. Yaya Adamcağız bekliyor. Azıcık utanın ya. Ya utanır mı hocam bunlar? Doldura doldura söyledin, Bu adamlar da utanma Ama olsa öyle geçer mi ya? gereken bence bu. iki çocuk var önünde bak bu adamın. iki çocuk. Kendi çocukları da muhtemelen. Ama yani hiçbir koruma yok ve kadını da eziyorlardı. Kadın da kızıyor. Ya kendini düşünme eyvallah da onlar... Çocuğunu düşün daha. Tayfun hop artist. O oh, sağdan geri bak bak hareketlere bak. Tiz. O oh, sağdan geri bak bak hareketlere bak. Niye direkt kesti? Zafer Hoca ne oldu? Zafer Hoca orada demek ki sert bir eleştiri yapmış. Hadi geçelim ne beklenirlere. Bunda ipucu vereceğim çünkü hakikaten bilmeniz imkansız yani. Verdim ipucunu görenler gör. Köpek. Zafer hocam köpek. Dikkatli olanlar görmüş. Köpek Zafer ne hocam köpek. Gördüm şurada. Burada. Bu karanlıkta. Tekerlek. Tekerlek tekerlek. Ana köpek değilmiş lan. Harbi oradaydı da tekerlekmiş daha. Tekerlek jantıyla birlikte bir tekerlek geliyor karşıdan. Döne döne geliyor yani. Şimdi <laughs> bir yanda şaşırıyor geri dönecek. Hızlandırdım geri Bak gidiyor tekerlek. <laughs> gidiyor lan. sağa geçiyor şu anda. Göreceksiniz Allah. şimdi arabaya çarpıp vuracak. Bak gidiyor. Bak bak bak, bak arabaya çarp çarptı. çarptı ve geri geldi. Şimdi geri geri gidecek. Ha. Ahmet. Ha. şimdi Şimdi sıkışmış. Çünkü şu adam oraya koymuş. O MS oraya koymuş arabasını. Bak. Durdurayım bakayım. Ne beklesin Ahmet? Valla burada bekleyebileceğimiz tek şey işsiz ucu dayının işsiz ucu dayının hırba çıkması beklenebilir. Gerçekten büyük bir hırbalık yapabilir veya Adjentçi dayı. Adjentçi dayı. Tamam mı? Adjentçi dayı bu arabaya yol vermek için geri geri gelme gibi bir eylemde bulunabilir. Ahmet Buğulu arkadaşlar. Arkada boş gibi değil mi? Kaldırımda da bir şey yok gibi. Karşıdaki durmuş. Önündeki geri geri gelip çarpar mı sana? Ha çarpar. Bildim. İki de iki. Vallahi çarpar. Bilenler? Bildim hocam. Evren gidiyor. Motor çıktı. Sağ banket boşluğu. Ne beklesin Evren? Otobüsün kapısı açıldı ve Bir şey olabilir zaten. biri atladı. Kolay değil mi bu? Hadi moraliniz yükselsin diye koydum bunu. Ne beklesin? <laughs> Hah. Oradan motor çıkar diyenler de yanıldı. 3 Arabadan üç. yaya diyenler kazandı. Dur dur dum. Mustafa ne beklesin? İpucu Hadi verdiniz abi. hocam. Hocam ipucu verdiniz. İpucu verdiniz. Bu araba çok böyle... Hırslı bir şekilde ilerledi. Bence bu arabayla alakalı bir problem var. Arkadaşlar bakalım. Ha gayret. Dörtte 4 olan var mı? Bu ben hasta... ben ben ben. Koşarak bir yaya. Bunu bilemedim. Allah'tan Mustafa Yavaş. A... Vallahi koşarak gidiyor. Vallahi bilemedim. Ya. Öyle böyle değil yani. Niye koşuyorsun birader orada sen? Niye koşuyorsun ya? Deli ya. süren biri yolladı. iki motor var. Öndeki motora bakın. Sol sinyal verdi. Sola geçti. Şimdi arkadaki motor ne bekliyor? Soldan gidecek diye. Bu da sağa döndü. Sola sinyal veren sağa girdi. Açık unuttu muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü açık unutma çok olur. Bu konuda bir ders yapalım. Nasıl baş edeceğiz? Şimdi araba sol sinyali vermiş. Arkadaşım da sağ sinyali vermiş. Unutmuş. Kapatmamış. Otomatikte kapanmıyor geliyor. Arabada diyecek ya bu adam sağa dönecek ben çıkayım diyecek. Arabacı ne düşünür? Aynen Hı, öyle. Sağa girecek diye düşünür değil mi? Çok tehlikeli bir durum. Sinyali mutlaka. Ben bir daha sinyal veren adama güvenmem bundan sonra harbi ha. Ya açık unutsa ölür la başına kalır. Ya kapatın. Bir ipucu vereceğim size bu konuda ama kapatın. Vallahi vermemek daha iyi neredeyse şu hale bak. Arabacının bir suçu var burada? Yok. Şimdi bakın. Normalde ne yapıyoruz? Sola döneceğiz. Sinyali verdik. Tuttuk gidonu tekrar. Bir daha sol basınca kapanıyor mu motorda? Dönüşümüz bitti. Ne yapıyoruz? Basarak kapatıyoruz sinyali ve devam hmm. ediyoruz. Benim önerim. Sinyali verdin. Çekme baş parmağını orada. Kalsın baş parmağın üstünde. bu niye buradaydı diye hatırlar. Kapatırsın. Anlaştık mı? İyi bir tekniktir yani. Bunu kullanın bak. Bak buna alışmaya başlayayım. Vallahi motorcular ben sizin yerinizde olsam buna alışırım. Siz gerçi sinyal bile vermiyorsunuzdur. Allah belanızı vermesin. Çünkü açık unutuyorsunuz ben görüyorum ya. Yolda bir sürü sağa sola sinyal verip dümdüz giden e, arkadaşımı görüyorum. Özellikle skutur çünkü onlar çok kullanıyorlar ya. Kafa 1500 hangi adres nereye yedi ne oluyor diye haklı olarak yoğun bir iş yapıyorlar. O zaman ne yapalım? Ne yapıyorsunuz? Sol beklet. Döneceksin. Aa bu parmak neden burada? Tutalım, tutalım bu elimizi burada kapatana kadar. Döndün sonra kapatırsın. Merak etme el böyleyken mümkün değil açık unutamazsın o sinyali. Anlaştık dostum. Tamam. Türkiye'nin krip... Şey, Görüşürüz Hocam. motorcu arkadaşlar şunu anlamıyor. Makas atarak trafiğin ortalama hızından yüksek gittiğinizde araç sizi görmez. Adam aynaya bakıyor şerit boş. Sola dönmek için kırmaya başlıyor. Arkası da aniden beliriyorsun. Adam sürekli sol aynasına bakarsa önündekine vurur. Kurallara motorcu da uyacak. Orada 30 yazıyorsa, arabalar yavaşladıysa, ortalık karmaşa varsa Motorcuya başlayacak. O yolda 130-150 gidilmez. Sonra da arabacıya kızıyor. Türkiye'nin birçok yerinde sağdan katılım soldan da ayrılış için ışıklı yollar var. Bu trafiğe neden oluyor? Yol tasarımları yanlış. Yolda çalışmalı bir kaza olabilir. 130-150 nedir? Temde misin? Sonra da arabaya kızıyorlar. Adam ne sinirlenmiş ya. Arabada da kullanın görün kör noktaları nasıl düştüğünüzü. Birisi sağdan geçerken diğeri soldan geçer. Egzoz patlatır ama hep de haklılar. Doğru da haklı bu arada. Çok doğru konuşmuş. Harbiden bu az önceki kaza... Bak şimdi. 150 160 gidiyor şu. bak. Evet. Bak burada bir makas geldi. O. o, araba zaten sola çoktan geçmiş ya. O adam artık oraya girmiş. O girişi yapmış anladın mı? Bu adam harbiden zaten aradaki boşluğu görüyor da gel geçerim ya. Araba yok bir şey yok. Hop. Sen jet hızıyla geliyorsun baba. He, i̇kinci. Doğru bu arada. Yaptığı yanlış bile olsa adamın. Fark yani etmesi imkansız. Ya, alın size bir tane Bergen'in kurtuluş videosu çok kızıyor. Çok kızıyor. Oradan dönülür mü diyor ama. Abi biliyorum biraz spam gibi oldu ama sana attığım videoyu bu hafta bakarsan iyi olur. Selamünaleyküm. <laughs>